Arkamızda gördüğümüz çalışmalar bir kadın bir erkekten oluşan karışık çiftler dediğimiz, mixed doubles dediğimiz takımdan oluşuyor. Ee, çalışmalarımız bir kadın bir erkekten oluşuyor. Dünya şampiyonasına katılacağız. yirmi bir yaş altı. Bu yapılacak olan yirmi bir yaş altı dünya şampiyonası dünya tarihinde ilk defa yapılacak. Dünya şampiyonası yirmi bir yaş altı karışık çiftler dünya şampiyonası altı on bir Mayıs iki bin yirmi beş tarihlerde Kanada'da düzenlenecek. Ee, bizim şöyle bir durumumuz var. Arkada gördüğümüz takımımız bizim e, yaklaşık kırk iki sporcunun arasından seçilmiş, turnuva yaptırarak ve bu turnuva sonucunda finale kalan üç takım arasında e, son ikiye kalanları, daha sonra son ikiye kalanları da kendi arasında beş maç yaptırarak burada üç galibiyet kazanan takımı biz milli takım olarak e, hanemize yazdık. E, ve bu sayede bu çocuklar yaklaşık on iki gün boyunca müsabaka yaptılar. Müsabaka sonunda birinci olan takımı aldık ve birinci olan takımın antrenörü de e, milli takım antrenörü olarak görev yaptık. Dünyada ilk defa düzenleneceği için bu organizasyon e, diğer ülkelerin hani hangi seviyede olduğunu, bizim hangi seviyede olduğumuz onlarla kıyaslama konusunda şu anda net bir bilgimiz yok. Ama şuna e, bir antrenör olarak net söylüyorum. Bizim e, yaklaşık otuz iki ülkenin katıldığı dünya şampiyonasında kesinlikle ilk üçte yerimiz var diye düşünüyorum. Çünkü sporcularımız kötü bir sporcu değil. Motive olmuş sporcularımız. E, iki tane sporcumuz E Y O F'ta müsabakada yarışan, yirmi bir yaş altında mücadele eden sporcularımız. Yaklaşık iki üç senedir aktif, e, yirmi bir yaş altı junior takımlarımızda sürekli görev alan sporcularımız. Başarıyla döneceğimize inanıyorum ben. E, bir ay süremiz daha kaldı. Bu bir, bir ay daha çalıştıktan sonra, sıkı çalıştıktan sonra e, tarihte bir ilke imza atarak dünya şampiyonasında ülkemize madalya kazandırmak istiyoruz.
Başarı geleceğine inanıyoruz. Onun için de iki üç aydır çalışıyoruz zaten devamlı. Haftada üç gün çift, üç günde tek antrenman yapıyoruz.
Junior Mixed Doubles dünyada ilk defa oynanılacak. Ee, bu turnuvada oynayacak ilk sporcular biz olduğumuz için bunun gururunu taşıyoruz. Aralıksız antrenmanlarımıza devam ediyoruz. Haftanın altı gününde antrenman yapıyoruz. Üçü çift, üçü tek olarak. Ee, hedefimiz inşallah şampiyonluk. Ee, bunun için gayret ediyoruz. Her türlü, her zaman amacımız Türk bayrağını her yerde dalgalandırmak ve İstiklal Marşımızı orada dinletmektir herkese.
Tam göbek tam.